Merhaba arkadaşlar, bugün bıldırcınlarımızın yanındayız. Evet, bizim Jumbo ve Kıbrıs bıldırcınlarını yeni yuvalarına aldık. Yeni yuvalarını da şöyle bir ziyarette bulunalım. Yeni yuvaların içerisinde bir tane de civciv kafesimiz var. Civciv kafesimizi de hem göstermiş oluruz hem de bizim küçük Jumbo ve Kıbrıs bıldırcınlarımızı sizlerle paylaşmış olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an önümde çok tatlı jumbolarımız var. Jumbolarımız büyümeye devam ediyor. Umarım bu kez dişimiz çoktur. Her yıl erkek çok fazla olduğu için canımız sıkılıyor, moralimiz bozuluyordu. Bu arada yerlerini o kadar çok sevmişler ki keyifleri yerinde. Görüyorsunuz değil mi? Bacak bacak üstüne atmış, uzatmış ayaklarını böyle geriye doğru yaymış, keyfini sürüyor. Keratalar size. Sizleri çok seviyorum ama bir o kadar da sinirliyim sizlere arkadaşlar. Pardon arkadaşlar dedim. Size değil arkadaşlar. <laughs> Bıldırcınlarımıza. Bıldırcıncıklarımızın yumurta salmasını bekliyorum ama salmıyorlar. Artık aslında zamanları geldi. Çok çok yakın zamanda yumurta vermeye başlaması lazım bu bıldırcınların. E bakalım ne hangi ara hangi zaman diliminde yumurta vermeye başlayacaklar. Heyecanla bekliyorum nasipse. İnşallah güzel bir yumurta verimimiz de olur da uzun zamandır yumurta yemirem. Bıldırcın yumurtasını özledim. Bu arada değerli arkadaşlarım, sizlere bu videomda şundan da bahsetmek istiyorum. Bıldırcın yemi arayıp da bulamayan arkadaşlarımız var. Bıldırcın yemi kaliteli olsun istiyorsanız, bıldırcın yemi arıyorsanız Dumbanoğlu'nu öneririm. Dumbanoğlu'nun bıldırcınlara özel yaptığı çok kaliteli yemler var. Eğer bilmiyorsanız, bulamıyorsanız aşağıya linkini, telefon numarasını bırakayım, mesaj atın WhatsApp üzerinden, size yardımcı olacaktır. <laughs> Aynen, şuranın kalabalıklığına bakın. Şu bıldırcınları kalabalık olarak gördüğüm zaman içim içime sığmıyor. Her birini böyle alıp mıncıklayasım geliyor. Evdeki böyle kanarya veya da muhabbet kuşu besleyen arkadaşlarımız aslında şu bıldırcın beslemenin duygusuna biraz da olsa varabiliyorlar. Çünkü birbirlerine çok yakınlar aslında. Çünkü evinizde bıldırcın da bak bakabilirsiniz. Herhangi bir kanarya kafesinde veya da bir muhabbet kuşu kafesinde bıldırcın da bakabilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Bıldırcın bakımında elli tane bıldırcına kadar hobi olarak bakabiliyorsunuz. Üretimini yapıp satışını yapmanız kesinlikle yasak. Onu da söylemek istiyorum. Ve dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama şöyle sola doğru geldiğimiz zaman burada da eripatı görebilirsiniz. Bizim tavuk altlığı olan eripatı bıldırcınlarımızın altında da uygulamaktan çekinmiyoruz. Çünkü bu eripat o kadar hoşumuza gitti ki ne koku bıraktı ne nem bıraktı. Hayvanların gelişiminde ve sağlığında da çok güzel bir rol oynuyor. İşte bu yüzden eripatı icat eden her bir bilim adamına teşekkür ediyoruz. Ve bunu bizim tavuk camiasına taşıyan ve öncü olan herkese de yine en içten dileklerimle teşekkür ediyorum. Öncelikle Sadova'yım. Sadova'ya da çok sağ ol, var ol diyorum Yunus abilerime.
<laughs> Değerli arkadaşlar, harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyor ve videomuza devam ediyoruz. Bıldırcın sever arkadaşlarımız, bıldırcın bakmak isteyen kardeşlerimiz. Abi sen bıldırcınları nereden alıyorsun diye soru soran arkadaşlarımıza tek bir cevabım var. Benim bıldırcınları nereden aldığımı her biriniz çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Yıllardır aldığım yerler aynıdır, yani çok fazla değişen bir yeri yoktur. Size diyeceğim şey şu: gayet iyi bir şekilde idrak edip neyin doğru neyin yanlış olduğunu biliyorsunuz. Benim aldığım yerler belli. Gidip araştırıp bakın, hangisi daha iyiyse ondan alın. Yani her şey internette aç, apaçık görünüyor her şey. O yüzden çok basit bir şekilde araştırıp ben aldığım yer belli. Sizler de aynı yerlerden temin edebilirsiniz. En sonki bıldırcınlarımı aldığım yerleri söyleyeyim arkadaşlar. Birisi şu an burada gördüğünüz bıldırcınlar Kale bıldırcın ve bizim neydi, Şimşek bıldırcın. Evet, iki farklı firmadan almıştım. Böyle de bir çıkım aldık. Güzel de yetiştirmeye çalışıyorum işte. Benim için fark etmez. Şirket önemli değil benim için. Ben bakarım, alırım. Herhangi bir yanlışını görmediğim sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Hamdolsun, şükürler olsun. Sağ salim de büyütmek nasip oldu. İnşallah bu süreden sonra da böyle bıldırcınları büyütmeye devam ederiz. Sizlerin de tabii takdirine kalmış. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Birçok firma da var. Ama siz bana soruyorsunuz. Ben de size yalan atmak istemiyorum. Doğruları her zaman söylerim. Ay canım benim. Canım benim. Bıldırcın sevmek ayrı bir sevda ve size bir şey söyleyeyim mi? Bir sanattır. Bıldırcın beslemek de bir sanat, sevmek de bir sanat. Şu mesela keratayı şöyle elinize alırsınız. Şöyle bir bakarsınız, tamam mı? Şöyle elinizi tuttuğunuz zaman çırpınması bile insana bir huzur veriyor. Bir neşe veriyor. Kafasını böyle içe doğru çekiyor ya, böyle var ya, beni benden alıyor. Kafasını koplayıp böyle kıtlayıp koparasım geliyor. Çünkü ben bıldırcınları çok seviyorum. Harikalar Diyarı Jumbo bıldırcınları seviyor. Bu arada Kıbrıs bıldırcını çekilişimize halen daha katılmadıysanız ayın yirmisinde çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Kanal üzerinden veya da Instagram'dan. Belki de iki yerden. Ama Instagram'dan yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü Instagram sayfamızı takip etmeyenler var. Takip etmenizi öneririm. Diğer açıdan yine söylüyorum. Ben Jumbo'cuyum. Ben Kıbrısçıyım. Ben Çin bıldırcını bakamam. Çok yakında belki ilerleyen zamanlarda daha değişik cins bıldırcınlar getireceğim kümesime. Daha güzel bir ortam oluşturacağız. Ama şimdi Jumbo ve Kıbrıs'la idare ediyorum ve bunlar da çok tatlı. Ay gözüne kurban oldum. Kakatını sevdiğim, rengine kurban oldum. Ayaklarını öptüğüm ha. Poposundan öptüğüm ha. Kanatlarını sevdiğim, sesine kurban oldum. Hadi git git git. Tamam git. Az kaldım patlayayım yani. Seve seve bir hal oluyorum. Hayvanlara aşığım aşık. Direm direm kimse inanmıyor. Bu kadar çok bıldırcını ne yapacaksın diye soranlar var. Ne yapacağım? Tabii ki sizler için video çekeceğim her gün her gün. Dışarı salacağız. Hayvanlarla haşır neşir olacağız. Onları öpüp koklayacağım ve üretimlerini yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ara ara tabii ki üretimlerden ve yumurtalardan çok fazla olunca ben de satışını yapmayı düşünüyorum son zamanlarda. İzin çıkartmaya çalışıyorum son zamanlarda. Keklik ve bıldırcın için izin alacağız. Üretim için izin alacağız. Nasip kısmet olursa Harikalar Diyarı olarak bu camiye biz de bir adım atalım dedik arkadaşlar. Hayırlısıyla.
Ve güvercinlerimiz konusunda da çok fazla video gelmiyor açıkçası bu son zamanlarda. Atamıyorum. Yeni güvercinleri getirdim. Yuva yapmaya başlamış yeni güvercinlerimiz. Dikkatimi çekti. Civciv çıkartacaklar. Ben bu süreci şu şekilde değerlendiriyorum. Dışarıya babamla birlikte güzel bir güvercin kümesi yapıyoruz. Nasip kısmetse, Allah nasip ederse şöyle bir planımız var. Bu güvercinlerimiz, yavrularımızı burada büyüten, yavru olan güvercinler var. Bunlar büyüyor. Burada yine yeni bir yuva var falan. Meşmeken hepsini sizlere başka bir videoda paylaşacağım zaten. Ama sonuç olaraktan buradaki güvercin sayımızdan öbür kümese aktaracağım. Dışarıda yapacağımız kümese ve oraya alıştırıp orada uçum kümesi oluşturup hayvanlarımızı bol bol uçurduk. Video çekeceğiz nasip kısmet olursa. Kışa kadar bu işi halledeceğim. Hiç merak etmeyin, o yüzden harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyor ve devam ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum ve saygı duyuyorum. O yüzden Harikalar Diyarı'nın ekibiyle, Harikalar Diyarı'nın ekibi, ekibiyle, Harikalar Diyarı'nın sultanıyla, Harikalar Diyarı'nın birçok hayvanıyla birlikte güzel videolarla, güzel içeriklerle olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup aşağıya like atmayı unutmayın. <laughs> Ne kadar güzel konuştuk değil mi arkadaşlar? Neyse, sonuç olarak bıldırcınlarımızla birlikte güzel bir video çekmeye çalıştım. Önümüzdeki aralıklarda yeni bir makine aldık zaten. Süper teknolojik yerli bir marka aldık. Onun da tanıtımı gelecek ve o makinelerimizde artık bıldırcın çıkımları ve tavuk çıkımları yapmaya çalışacağım İnşallah. Şurada kısaca şunu da göstereyim ve videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi sepet kuyruklarımız iki tane yeni güvercin yavrusu çıkartmış. Vatana, millete hayırlı olsun. Trump da oradan bana herhalde katıldı gibi geldi bana. Hadi bakalım hayırlısı. Diğer güzel videolarda çok daha güzel içeriklerle, çok daha değişik içeriklerle, inşallah formatlarla, projelerle sizlerle olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.